HomekoWorld serverında oynayarak 100.000 TL'lik masaüstü serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu 4. bölüm bu arada. 4. bölümdeyiz. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Burada neler var? 999'dan koymuş arkadaş hepsini. Holy parçalarını 40 1 milyon. Aslında biz de bunları bir pazara koysak iyidir. Neden? Bizim pazarımız bitti. Video sonunda bir pazarda yaparız. Pazara koyarız arkadaşlar. Taarruz artı birler 90 M koymuş da bunlar gidiyor mu acaba ya? Ama artı 1 artı 1 bence gider. Bunlara geçelim. Bakalım daha neler var. Jewel of Philosopher 90 M demiş. Bu nedir ya? Bunlar gitmez ki ya bu fiyattan. Bence yani. Oo, Rof artı 1 var. 900 AB koymuş. Holy Priest var. 7 350 AB. Evet, burada Taarruz 2 arkadaş GB ile satın almış. GB ile zor alır ya bence. Garges Dagger 700 AB. Biz de bir pazar kuralım. Ama tabii ki de ondan önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Gem kırıyoruz. Az bir gemimiz var. Evet, kıralım. 500 500 kırıyoruz dostlar. Her zamanki gibi. Az olduğu için yazıyorum. Geçen günlük girişten otomining geldi. Onlardan gelen mining bunlar. Tamam. 350 cash'le 8 tane geldi. Ne kadar cash'imiz var bu arada? 24.500 cash. 8 tane mining box'ımızı kırdık. Güzel. Şöyle kaç? 7 tane bus lazım. Busumuz her zaman var arkadaşlar. Bundan sonra nerede farmlıyoruz buslar için? CZ'de, Balrog'da, Faramon'da. Bus atan her yerde farmlıyoruz. Bus'a para vermiyoruz dostlar. Gerek var mı sizce? Bence de gerek yok. Yani neden verelim ki bus'a para? Abi 3M ya. Az bir para değil gençler. Upgrade yapmak istiyorsan bus farmla iyidir. Ki geliyor da yani. Birazcık bir gün farmlayacaksın, olacak bitecek. Beni bir daha bus'a para verirken görecek misiniz sizce? Ben doğru düzgün zaten para harcamayı sevmeyen birisi olarak beni hayatta görmezsiniz efendim. Hayatta. Şimdi upgrade'lerimizi yapıyoruz dostlar. 180 tane, 100 tane şundan, 5 tane bundan, 21 tane bundan var. Tamam. Evet, 180 için 10 adet 18 tane şey lazım. Coin lazım. Bir 18 tane coin alalım. Bir kıralım. 14 oldu. 4 tane daha alıyoruz. Şunları bir çıkaralım aradan dostlar. Bir şey atmıyor. Önceden atıyordu.
Şimdi neden atmıyor? Yoksa bunun drop'unu da mı zorlaştırdılar derken attı bir tane. Bir tane daha attı. Taarruz Ring. BF takılarını normal atıyor. Forti takılarını 1 atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Devam. Devam ediyoruz. Bir tane daha alırsak benim için yeterli diyorum buraya. Yeterli ama olmadı tam. Ya şimdi 5 tane Akara Box diyor ya. Artı 1 atıyor abi. Ya bunları kırmak istemiyorum ben ya. Bunları satacağım. Onları satacağız. Ya bunlar da aslında düz. Bunları da satacağım. Gerek yok abi. Bunu da satıyorum. Zaten bankamda dolu. Şimdi 17 tane bir upgrade yapalım. Bu ne gelmiş bu arada? Mino. Bak bunlar geçen geldi. Sattık mı satmadık. Satacağız. Şimdi satmaya çalışmışızdır da büyük bir ihtimal gitmemiş diye düşünüyorum. Ama şimdi pazara koyacağım arkadaşlar. Bunlar gitsin. Chaos Virinom artı 10'a bastı geçen biri. Ben 8'e bastım. Gayet güzel. Bence Chaos Virinom 8 para eder diye düşünüyorum. Onu ben GB ile koyayım dostlar. Değil mi? Bence koymak lazım. Şimdi upgrade kısmı bittikten sonra ne yapabiliriz daha? Birazcık sohbet edelim. Edelim arkadaşlar. Venom'da nasıl başlayacaksınız? Farm mı yoksa mining üzerine mi başlayacaksınız başta? Ben mining başlayacağım. Farm sadece ana çarımla yapacağım. Zaten artık yeni DB'de birazcık farmerlara da item kasması gerektiğinden dolayı ana çarlarımızla geçmek daha yararlı olur. Çünkü onun itemlerini güçlendireceğiz. Farmlarınkini güçlendiremeyiz. Mining devam. Başta bir mining yapacağız. Ondan sonra yavaş yavaş bir tane farm çarımızı güçlendirmeye çalışırız diye düşünüyorum. Upgrade sadece Chaos Virinom geçti bu arada. Bunu sonra atmak istiyorum. Gaps Adamat. Abi bende 8 var da 9 yok ya. Bize 9 lazım aslında. Evet, 1'i atalım hemen 7'ye. Bu arada 7'ye item de geçiremiyorum ya. 7'ye item geçmiyor arkadaşlar. Chaos Virinom 8'i şöyle bir koyalım. Şimdi 21 tane çok içine girdik bunun. Bunu kıramadım. Niye kıramadım? Paramız mı yok? Paramız yok. Yani paramız yoktur diye düşünüyorum. 3 GB kaldı bankamda. Abi yine kıramıyorum. Bir GB daha alalım. Kırılmıyor. Allah Allah, niye kırılmıyor? Dostlar buna ne oldu? Nazar mı değdi buna? Aa, bu değişmiş. Gold coin'e kırılıyormuş. 21 tane alalım. Bunu değiştirmişler. 7 tane daha alacağız. Önceden sanki orada direkt kırılıyordu. Niye bunu bu şekilde yapmışlar ki? Ha, içerisinde BF takısı falan da var. Garges Weapon Chest var. Bu ne? 6 level UTC var. Abi bunun içerisi de güzelmiş ha. Söyleyeyim de.
Baksana böyle çeşitli çeşitli kutular atıyor. Gayet gayet güzel efendim. Gayet güzel. Çeşitlilik iyidir. Herhalde en değerlisi bu. Yo. İlk çıktığı için. Yani benim düşüncem de çok saçma oldu. Tamam, bunların hepsini bitirdik. Ama şimdi ne yapacağız? Şöyle şu 6 tane BF takısını geçen kırdıydım. Hiçbir şey atmadı. Çöp. Bu ne ya? Zindan Weapon Chest'miş. Şöyle 6 tane şunları bir kıralım. 12 tane burada. 15 tane burada. 6 tane burada. Garges Dagger aldık bu arada. 9 tane de buradan basıyoruz. Tamam. Güzel bir şeyler çıktı ya. 26 tane. Oo, Kill Quest de bayağı güzel verdi ha. Holy Knight Asas 5. Acaba bunlar para ediyor mu? Edebilir. Secret Warrior Bottom. Tamam, Holy Knight dursun da bunları basarız. Baksana zaten 6 atmış. Acaba yok ya. Secret para etmez ki. Şimdi şunları bir upgrade yapalım dostlar. Neleri atıyoruz? Önce bunlar Krowaz itemler miydi ya? Krowaz weapon olması lazım. Yazıyor mu üzerinde Krowaz falan? Göremedim. Artı 7'leri artı 8'e atıyoruz arkadaşlar. Bir sandığa geçti. 8'leri satarım diye düşünüyorum. Çünkü item pazarlık itemimiz yok. Şurada 11 ne? Large Shield. Bu arada busa para vermiyoruz ya abi, o kadar güzel ki. Ya busa para vermemek niye bu kadar güzel? Lan LR mi bu ya? Fire olsaydı da ben kullansaydım. Öyle Buju'yu atalım 7'ye. Adaga'yı atıyoruz dostlar. Zindan Jamadar'ı 7'ye atalım. Bir tane daha Jamadar atıyoruz. Ya bunlar geçsin. Koyalım pazara ya. Geçmiyor. Ama Zindan Shield geçer. Çünkü değersiz bir item. Bu da geçmedi. Krovazlar varmış burada. Hemen Krovazları atıyoruz. Mage ile Priest'i attık. Şimdi bayağı Moon Knight var. Buju atalım. Boss 2 Moon Knight diyor. Ne alaka? Ben Sojin Bey. Benim ana karakterim Boss ya. Boss'u almış. Boss derken boş. O olması lazım. Bu arada item geçiremiyoruz dostlar. Hepsini yaktık. Vay anasını satayım ya. Abi hiçbir şey geçmez mi? Geçmiyormuş. Ne var burada? Holy Knight Asas Cauldron. Ya bunlar artı 5. Dursun bunlar ya. Belki şeyle atarız. Neyle atarız? Sirna ile atarız belki. Dursun. Tamam. Ne yaptık? Temizledik arkadaşlar. Bir şey kalmadı.
Temizlik imandandır diyerekten temizledik. 5 tane, bir tane de bundan var. Bunları da kıralım biz en iyisi. Şunları bir açayım. Bunları da powder'a çevireceğim ben. Powder gel bakalım powder'lar. Powder'ları da satarız yani. Belki birileri alır. Tamam. Bitirdik dostlar burayı. Buralar bitti. Pontus Ring var. Burada 20M. Ya pazar akıyor mu acaba ya? Kiraya bak. Abi adam artı 3 takıları 3 GB koymuş. AB de koydukları da var. Holy Knight Priest 300 AB. Adam cash'ten satıyor. Ha, cash'ten buyluyormuş dostlar. Pardon. Ararat Ring 2. 299. Tamam. Burayı da bitirdik dostlar. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Mage PK'mıza geçelim. Birazcık Mage PK'dan devam edelim. O güzel Nova'larımızı izleyin efendim.
Koyuyorlar 70'lerle hazır buraya. Bekle kal burada 70. Hazır. İleri koş, ileri koş, ileri koş. Birliği kafana 70 vur.
Oğlum parlıyoruz lan ikide bir.
60 da vurabiliyorsan vur.
Abi vuramadık ki.
Niye doğmadılar oğlum bunlar amına koyayım? Botman atla hemen hızlıca koş. 70 vur. Koş ileri, aşağı koş, aşağı koş, aşağı koş, durma. Solu 60'larla hazır. Sollu vur. Hemen geri çık. Geri çık. Geldiğimiz yere çık. Direkt önüne devam et.
Skill bile dizmemiş mi amına?
Direkt önün var, koş. 60'larla açık bir şekilde hazır. Vur. Hepsi oturdu. Çık geri sonra.
Ulan be.
Çık çık çık. Dön arkana 70'lerle hazır. Vur. 70'lerle bire tut. Hazır. Geç bas. 45'te vurdum. Vur. Vurduğun yere doğru koş. Devam et. Devam et. Devam et. 60'larla devam et. En sollu yukarı 60 vur. En sağlı dön sollu 70 vur. Oturdular, geri çık hemen. Çık geri, çık geri, çık geri, çık geri. Vur. Hemen çıkarsın geri. Çık geri. Devam et. Direkt önün var.
Kanki bir yazı yazmışsın da göremedim ki ya.
70'lerle önüne vur. Bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Bak en sağ gördün orayı. Random'u gördün. Sağlı kıvrıl buradan. Sollu 60'larla vur. Bir tur geri çık.
Ben bir şey yapayım ya.
Bak bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Ortada geliyor. Çık geri. Restore sil. Restore sil. Çık geri. Dönün 70'lerle hazır. Devam et. 45 45. Sollu vur.
Kanka yeni...
60'larla önüne vur. Kos tozunu bas. Sollu 60'larla birliği araya. Vur. Vurduğun yere doğru devam et. 70'lerle koş. Vur.
Ben çok geride kaldım ya.
Vur 70'te.
Vurama anlamadım.
Hemen geri çık bir tur. Yap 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 yap. Direkt sollu 70'lerle hazır. Ağır sollu koş. Vur. 45 vur buradan. 45 vur. 45 vur. Koş oraya doğru, vurduğun yere doğru 60. Vur.
Ice 45 de vur geri çık. Çık geri solla 70 vur. Yukarı yukarı 60'larla hazır koş. Yukarı 60 vur. Irk kalkacak vur. Çık geri.
Sil sil sil.
Yeni seviye kanka aynen.
Sil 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 çık geri. Dön 45'lerle hazır vurduğun yere yukarı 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 45. Hazır sollu aşağıya 45 vur. Çift 45 vur. Vur 45'ine. Hemen bir tur geri çık bak 60'ın dönüyor. Çık geri. Sağlı sağlı vur. Hemen şeye gel. Guarda gel. Guarda gel. Guarda gel. Hemen hızlı guarda gel. Hemen teklemelerini at guarda. At teklemelerini guarda. Seri seri yapalım şunu. Hazır. Vur. Çık hemen bir tur geri.
İnşallah ölmeyiz.
Bak bir tur geri çık. En sollu 70'lerle dön. Hazır. Vur. Irk oturdu vur. Çık geri. Çık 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 geri çık. Dön arkana 45'lerle vurduğun yeri. Sağlı sağlı siktir et. Sağlı 45 buraya vur. Çift 45 vur hemen oraya. Vur. Geri çık kanka bir tur. 60'ın döndü. En solu dön şimdi 60'larla hazır birliğe. Devam et vur. En sağlı 70 vur direkt. 4'ü aldım. Direkt önüne at, 70 vur.
Hazır.
Bir tur geri çıkmanı istiyorum. Bak bir tur geri çıkmanı istiyorum. Şey kes. Şu kes bu amına koydum
Peki aldım.
İnşallah.
çocuğunu. Koş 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 koş. 60'ın açık bir şekilde koş. Yukarı tepeye koş. Tepeye. 60 önüne sollu yukarı vur. Vurduğun yere doğru devam et. 70'lerle koş. Sağlı yukarı vur. 45 vur direkt buradan. 45 vur. Hemen geri çıksana bir tur kanka. Önüne sağlı bak ortaya atmış koş. En sağlı 60 vur. En sollu gate'e koş. Teleporta koş. Teleporta 70'lerle hazır. Aç. Vur. Çiftle 60 sollu vur. 45 vur direkt üstüne. 45 vur kalkacak vur. Bir tur geri çık bak. Bir tur geri çık. Dön arkana 70'lerle teleporta hazır 70. Vur buraya. Ice 45 vur. Her şeyini vur amına koyayım buraya. Teleporta vur. Hemen bir tur geri çık bak. Bir tur geri çık. Çek beni ölme lan oradan. Direkt 70 döndüreceğim.
Aldım.
Çek beni. Çık geri. Dön 70'lerle sollu. Hazır. Teleporta vur. 45 hazır. Vur şimdi. Oğlum bedavaya sayıyor. Çık geri. 70-70 önüne sağlı vur. Vurduğun yere doğru devam et kanka. Teleporta devam et. 60'larla hazır devam et. Vur. 45 vur direkt üstüne. 45 vur ırk kalkacak. Vur sen. Hemen çık kanka bir tur geri bak ölmeden. En sol bize gelecek gördün mü? Yukarısı tepe. Bekle. Dön Ice 45 oraya sollu. Devam et. Sağlı vur. Hemen bir tur geri çık bak. Bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Dön 70 vur. 60'ın açık bir şekilde koş. Hazır 60. Önüne sollu vur. Ölme lan.
Ah.
Vurduk. Çık geri. Sultan ilk de şeyi aldı.
Ben vuramadım.
Sultani'yi aldım.
Ice yedim.
Spek'i de aldım. Dön arkana 70'lerle vurduğun yere koş. 70 sollu vur. Ortala vur. Hazır vur. 45 vur direkt üstüne buraya. 45 vur. Koş ileri 70'lerle hazır ortala. Hazır ileri vur. Çık geri çok güzelsin. Çık geri. 60 sollu vur. Devam et oraya 70'lerle koş. 70'lerle koş. Ortada sağlı vur. Çık geri gel benimle. 1'e geç bas. 45 vur. 45 vur.
Devam et vur. En sağlı 70 çite. Vur şimdi. Vur. Koş oraya doğru. Koş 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 durma. 70'lerle teleporta sollu vur. 45 vur. 45 vur çıkma. 70 araya hazır. Geç bas. 45 bas direkt üstüne. Koş 60'larla koş. Çiftle 60 vur. Çift 60 vur. Çift 60 vur. Çift 60 vur. 70'lerle hazır sağlı vur. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Kal burada kımıldama. Kal burada kımıldama. Sollu tekte oyna.
Alttan mı geliyorlar?
Bir tur geri çıksana bak alttan geliyor. Çık geri. Gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Çukura düşsene buradan. Devam et. Gel benimle. Çukura düş. Çukura düş. Çukura düş. Devam et. Devam et. 60'ın döndü. Devam et. En sağlı koş buraya doğru 60'larla hazır. Vur. En sollu şimdi çite doğru dön. Şimdi 70'lerle hazır. Devam et koş. 70. Hazır. Vur. 45 vur direkt üstüne. Irk oturdu. Vur. Çıkarsın geri.
Botman geliyor.
Çık geri. Restoresi çık geri. Restoresi çık geri. Tepeye çık. Geldiğimiz yere doğru çık sen. Botman'a döndüreceğim. Botman hazır. Dön 60'larla hazır sağlı. Aşağıya 60 vur. Zınk. Çık geri. Aynı yere döndüreceğim. 70'lerle dön. Pardon 45 45 hazır vur. Çift 45 vur buraya. Muhtemelen öleceğiz ama bot bas. Çık geri.
Rahat.
En sağlı aşağı koş. Şimdi 60'ta 70'lerle hazır. Vur. Çok güzelsin. Çık geri. Alacağımızı aldık kanka. 60'larla sollu koş. Devam et 60. Vur. Devam et 70'lerle koş. 70'lerle koş. 70'lerle koş. Vurduğun yere doğru koş. Devam et. Devam et. Devam et. 70'lerle hazır aşağıya. Sağlı sağlı aşağı 70. Vur. 45 vur direkt buradan. 45 vur. Ben biraz aşağı düştüm. Yukarı çıkan var mı?
Var.
Var.
Çiftle koş. 60 sollu yukarı vur. En sağlı bildiğim yere doğru 60'larla koş. Sağ, sollu yukarı vur. 45 vur. Hazır 1. Geç bas. Aşağıya 45 de bas. Çıktım geri ben. TP yapacağım bekle.
I see.
Devam et aşağıya. Vur. Ama devam et 60. Vur. Devam et kanka koş. Sağlı çite 70. Vur. En sollu koş buradan. Teleporta koş 60'larla hazır. Irk kalkacak koş. Vur. Hepsi oturdu. Sağlı aşağı koş sen de 70'lerle hazır sağlı aşağı vur. Devam et oraya doğru koş. Kanka direkt sollu 60'larla hazır teleporta vur. Vurduğun yere doğru devam et 45'lerle hazır ortada koş. Vur. Çık geri ölme. Çık geri. Öteki 45'i siktir. Çık geri. Ortaya 70'lerle hazır. Devam et. Vur. Devam et. En sollu 60'larla hazır. Tepeye hazır 60. Vur şimdi.
Evet arkadaşlar, pazarımızı kurduk ama pazarımız AB ve coin cinsinden oldu. 710 AB, 7 GB'de, 7.5 GB'de coin oldu arkadaşlar. Chaos Virinom'la Undef 8'de 80 AB'den koydum. Garges Dagger'ı gittim Tirna'yla Kill Quest'ten gelen Tirna'yla 6'ya attım. 550 AB var pazarda. Ben de o en düşük o fiyata koydum. Holy Knight'ı da 6'ya atmak istemedim. Aslında olabilirdi ama 5 GB'den koymuş arkadaşlar. Ben de o fiyattan koydum. En düşük fiyattan koyuyorum dostlar. Bu şekilde pazarımız. Şöyle üzerinden geçelim yavaş bir şekilde görün sizler de efendim. Pazarımızı kurduk. Allah belasını vermesin. Normal sileği kurdum. Pardon. Ben onu hemen bir daha kurup <laughs> gel. Tamam, ben sileği pazarını kurarım arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız dostlar. Diğer seride görüşmek üzere efendim. İnşallah bu videomuzu beğenirsiniz efendim. Yorum ve like'larınızı bekliyorum efendim. Güle güle.